yirmi dört Ocak Elazığ depreminin üzerinden iki yıl geçti.
Onlarca kişinin hayatını kaybettiği Elazığ depreminin üzerinden iki yıl geçti. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum depremin yıl dönümünde videolu mesaj yayınladı. O gün yaşananların kliple anlatıldığı videoda Bakan Kurum depremin olduğu gece dünyanın bir devlet ve milletin nasıl tek yürek olduğuna şahitlik ettiğine dikkat çekti.
Son yüz yılda ülkemizin hemen hemen her yerinde acı hikayeler yaşadık. Meydana gelen altmış büyük depremde doksan bin canımızı gözyaşları içerisinde toprağa verdik. yirmi dört Ocak iki bin yirmi akşam saat yirmi elli beşte Elazığ'da elli, Malatya'da yüz elli beş bina depremin ilk anında yıkıldı. O gece bütün dünya bir devlet ve milletin nasıl tek yürek olduğuna şahitlik etti. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla devletin tüm kurumları bir seferberlik ruhuyla yiğit, mert, vefakar Elazığlı ve Malatyalı kardeşlerimizin yanına koştu.
Afetin ardından vatandaşları kira, eşya ve taşınma yardımlarıyla desteklediklerini aktaran kurum, Cumhuriyet tarihimizin en hızlı ve kapsamlı kentsel dönüşüm çalışmasını Elazığ ve Malatya'da başlattık dedi.
Vatandaşlarımızı kira, eşya ve taşıma yardımlarıyla destekledik. Hiçbir kardeşimizi açta açıkta bırakmadık. Cumhuriyet tarihimizin en hızlı ve kapsamlı kentsel dönüşüm çalışmasını Elazığ'da ve Malatya'da başlattık. Özellikle Elazığ adeta baştan aşağı yeniden imar, inşa ve ihya ettik. Elazığ ve Malatya'da toplam otuz altı bin yeni yuva ve iş yerimizin inşa çalışmalarına hemen başladık.
Bakan Kurum videosunda deprem dönüşümü çalışmalarına değindi.
Elazığ ve İzmir'de yaşadığımız son depremler, deprem dönüşümünün ülkemiz için ne kadar hayati olduğunu bizlere bir kez daha göstermiştir. iki bin on iki yılında Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın İstanbul'dan başlattığı kentsel dönüşüm seferberliğiyle bugüne kadar iki milyon sekiz yüz bin bağımsız birimde ikamet eden yaklaşık on iki milyon vatandaşımızın can ve mal güvenliğini teminat altına alacak dönüşüm faaliyetlerimizi tamamladık. Ülke genelinde üç yüz elli bin kentsel dönüşüm ve sosyal konut çalışmalarımızı kararlılıkla sürdürüyoruz. Bu kararlılıkla iki bin yirmi iki yılının sonunda sahada sürdürdüğümüz tüm bu projeleri üç yüz elli bin yeni yuva ve iş yerimizi vatandaşlarımıza teslim edeceğiz.
iki bin yirmi iki yılı içinde mesaj veren Kurum, kültürel değerlerini yaşatan şehirler inşa etmeye devam edeceğiz diye konuştu.
iki bin yirmi iki yılında da milletimiz için yerinde gönüllü ve hızlı dönüşüm demeye devam edeceğiz. Eskiyen evleri, riskli yapıları yenilemeye, çevreye duyarlı, kimlikli, özgün, sağlam, güvenli yapılara sahip, kültürel değerleri yaşatan şehirleri inşa etmeye azimle devam edeceğiz.